Evden Toy Box dükkanına geldik. Orada şimdi o bildiğimiz oyuncakçıya adını söyleyip bir tane oyuncak seçip o bildiğimiz oyuncakçıya adını söyleyeceğiz ve ondan sonra gideceğiz.
Evet Rüzgar, ne yapacağız şimdi? Hı.
Şimdi oyuncak dükkanına.
Bu da tamir seti mi? Ne bu? Şey Doruk diyorum ya. Rüzgar, alışmışım Doruk'a. Rüzgar, bu tamir seti mi?
Bak bu da Spiderman'in tanesi.
Baba bak desen al.
Hı.
Bakın bunlar da İsrail'di.
Ha Doruk.
Bunlar da kaya.
Ha, Nisan aldığımız setin başka versiyonu.
Hayır, bunu şey kendi yükleniyor.
Aynen. Bu biraz daha küçük. O çantası falan var onun.
Evet.
Alır.
Ne oldu?
Ve burada da bu hamburgeri yapıp suyunun bir tanesine basıp pişiyor.
Fırın mı bu? Hı. Evet bakalım erkek gözüyle burada neler var bak bakalım Rüzgar. Neleri beğenebilirsin?
Ve burada da Lego seti var.
Lego seti mi? Bu Lego seti değil. Bu Vahşi Batı'nın kovboyları bunlar.
Bu da oyuncak siyah.
Oyuncak silah, evet.
Yani buna bakayım.
Şunları biraz incele istersen, bak bunda neler var. Aa bak sen şu askerleri seviyorsun ya, oynuyorsun ya bunlarla. Şu kutudakiler var ya, yuvarlak kutuda. Al bir tane bak bakalım, al bir tane. Bak askerler var içinde, görüyor musun? Polisler var.
Böyle. Oo, ben bunu biliyorum.
Bu ne ki?
Ben bunu biliyorum. Bir tane şeyi yapıyorsun diyor.
Sihir mi?
Hayır. Bir tane bu var. Bu orayı yok ediyor ve bu da düz karton gidiyor.
Hı. Hı. Tamam.
Başka ne var? Bu da Lego seti bildiğimiz.
Nerede göster ama öyle yürürken bakma, göstereceğim.
Bakın burada. Ondan sonra devam edelim. Burada söyleyeyim oyuncaklar
Bunlar da çeşit çeşit dinozorlar. Bunların isimleri yok mu Rüzgar?
var.
Hani ne mesela, hani şunun ismi ne? Şunun mesela ismi ne? Bu ne?
Onun ismini bilmiyorum ama bunun ismini biliyorum.
Ne ismiymiş?
T-Rex.
Hangisi T-Rex?
Bu.
Bu T-Rex mi? Diğer isimlerini bilmiyor musun? Ama öğren o zaman.
Bakıyorum.
Bak şunlar yazıyor bak şurada. Edaphosaurus. Bak. Zungeratops.
Bak burada da var aynı.
Hı hı. Bak şunda da Indoraptor. Indoraptor.
Nisan'ın bulduğu... Oo bakın! Bir sürü T-Rex var. Nisan'ın bulduğu yer neydi orada koyayım.
Tut bakalım. Bak bu güzelmiş Rüzgar.
<laughs> Ne güzel gülüyorsun öyle. <laughs> Tamam, koy onu yerine.
Burada bunu almayacağım ben.
Ya bunu zaten...
Nisan'ın attığı koyunlar da o.
Ha gel. Nisa'nın kolyesinin olduğu yere gidelim. Yürü, dümdüz yürü. Dümdüz yürü. Burada bakacağım bir şeyler varsa bak. Gel.
Bak burada da.
Göstereceğim onu. Bak gel Nisa'nın. Gel Nisa'nın bak takı seti burada. Görüyor musun?
Aa, evet.
O ne? Kamyon seti o da.
Evet.
Ya Nisan şunu da sever. Değil mi?
Nisan bunu görmedi galiba.
Evet.
Ama ben gördüm yani. Aa, su tabancası bakın. Burası da onun.
O da ışıklı kılıç mı Doruk, bu ne? Biliyor musun?
Işık kılıcı buraya basıyorsun.
Bu arada büyük oğlum da burada. Selam ver oğlum.
Isık sıkıp buraya basıyorsun, ışık çıkıyor ve ışık kılıcı gibi.
<laughs> He.
Aa bak bu da su tabancası.
Gel. Gel.
Tamam. Ha.
Hmm.
Bir dakika, ben az önce bir şey.
Ya bu taraftan görmüştün galiba. Geç. Baktım ben seni ilerlettim. Bakmak istiyorsan bak.
Olabilir. Bu da şey.
Almıştık ya sana. O işte. <laughs> Yumurtalar. Ama çok beğenmemiştik hatırlıyorsan.
Evet, çok iyi yani de annem
Her yer kirlenmişti. Bak Rüzgar, senin biraz daha küçükken oynadığın hayvanlar görüyor musun? İnekler.
okulda da bunlar var.
Hmm. Sen bakarken ne alacağına da karar veriyor musun Rüzgar?
Evet. Evet.
Hmm.
Bunları alacağım bakın. Bunlar arabayı şey basıyor. Aa ben biliyorum. Kapıyı açıyorsun, buraya basınca kapıyı fırlıyor. Al pardon.
Fırlıyor mu?
Evet. Bunları da biliyorum ben.
Hmm.
Açıldı biraz acı. Oo!
<laughs> Ne oldu? Çok mu ilginç bu?
Evet.
Senin böyle silahların merakın olduğunu bilmiyordum Rüzgar.
Evet ya.
Ben.
Bu da Lego siyah.
Lego silah mı? Harbiden öyle.
Evet.
Pixelator'muş ismi. İlginç bir silah.
Michael. Michael.
Bak.
Minecraft ama çalışıyor Doruk sonuçta. Ha, dış yüzeyi bence öyle ya. Bunlar Lego değil sonuçta. Dış yüzeyi ona benzetmişler.
Aa ben bunu alacağım.
Onu mu alacaksın?
Gel. Rüzgar.
Korsan.
Rüzgar bak komandosu.
Al bakayım. Çıkar bakayım onu oradan nasıl bir şeymiş.
Aa baba ben bunu almıştım bir ara.
Rüzgar onu çıkar bakayım nasıl bir şeymiş.
Bu çok dur, belki bunu alacağım.
Rüzgar.
Burada korsan var, burada ahtapot ya var, bir sürü adam ya var.
Bu kadar mı tanıtıyorsun? Koy onu şimdi yerine.
Hey ben bunu alacağım.
Hani almayacaktın?
Kaç para fiyatına baktın mı? Paran var mı o kadar?
Burada yazıyor.
Nerede yazıyor?
Aa bak.
Burada yazıyormuş.
Burada.
Rüzgar senin o kadar paran yok. Nasıl alacağım bunu?
Rüzgar oku.
O da bana almıyor.
O zaman bence almayayım. Paran kadar al. Ne kadar paran var?
Paramız kat. Paramız kat.
200 lira param var. 200 liralık alman lazım.
200 lira.
Mesela bak bu 200 lira. Bunları alabilirsin. Bak bunların fiyatları uygun.
Ben bu oyunu
Rüzgar bak.
Mesela bak bunu da alabilirsin. Bak uzay. Bak buna da paran yetiyor.
niye?
Görüyor musun? Bak uzay mekiği var. Astronotlar var.
Ay abi senin aldığın şey nerede? Heh, ben bunu alacağım.
Bak şu. Bak bunlar var bak.
Ama ben şunu yayabilir miyim?
Beğenmedin mi? O ne Rüzgar?
Ben bunu alacağım. Ama bunları koyamam.
Kaç paraymış ona da bakalım. 290, 269 lira.
Ya ayımdan mı?
Yo, alabilirsin ama hemen bence karar verme. Biraz daha gez ondan sonra.
Rüzgar bak bunu da yetiyor falan.
Onun da mı yetiyor? Yani.
Bana şu ilginç geldi. Ben bunu alacağım artık. Dediğiniz. Oo, bak iki tane silah var. Hadi gidelim artık tekrar.
<laughs> Alacağını aldın o yüzden mi? Doruk'la Rüzgar oyuncaklarını almaya karar verdiler. Zaten eve gidince bir açılış videosu yapacağız. Şimdi Rüzgar'cığım hoşuna giden şeylerden varsa arkadaşlarına göstereceğim, göster. Ne var? Müzik mi oynuyoruz?
Evet.
Oyna. Evet devam edelim. Oyunumuzu ara veriyoruz. Bak şurada da şey var. Bak bak baksana kovboy seti.
Ay bunu diyorsun sen. Kovboy seti bundan bak bu da vuruyor.
Tamam mı canım? <laughs>
Ay siyah.
Fiyatını da görelim. 474, 79
Baba
Aa bak
lira.
bak.
benim aldığım şey.
Burada kan.
Evet onu göstereceğiz zaten evde.
Bak.
Evde gel.
Evet.
Ne var bak.
Baba bak burada CSGO'nun başka silahları da var.
Ha. Aa bunu bir bakalım Doruk. Aa CSGO oyuncakları. Ver onu bana sen göster Doruk.
Aa bu polis silahı.
Tabii. Ay bak bunlar şöyle.
Açın gösterin bakalım.
Burada bir şey var, bıçak var.
Ha, bu CSGO şeyi mi? Takım şeyleri mi?
Her şey bunlar bomba. Sonra telsiz yani konuşmak için.
Yeşil, mavi, turuncu, gri, sarı, kırmızı, yeşil.
Silah, bomba.
Hatta tutayım bunu yapalım.
Buraya bir daha arkasını çevir bakalım.
Bu ne işe yarıyor? Bir göster bakayım. İçine şey kart mı çıkıyor?
Oyuncak çıktı sana.
Bir de size bir şey göstereceğim. Bakın bu boyama tarifi.
Gel bu tarafa kasayı boşalt gel.
İşte böyle istediğini çiziyorsunuz gezegen uzayı gezip.
Ne var burada? Onu.
Burada bir sürü set.
Komando mu?
Aa evet. Ne kadar çok olacaklar baksana. Aa, ooo! Bak Dünyanın en büyük uçak seti. Dikkat dikkat. Kabayı bayı.
Helikopter var. Bak gördün mü bunu?
Bakın arkadaşlar.
Bak Rüzgar al.
Rüzgar mı?
Ay.
Kocaman bir helikopter seti.
Oo. O ses kabayı koyuyor.
<laughs> Niye ayıp olsun? <laughs> Rüzgar başka ne var? Ha bak burada da uçak var ama helikopter uçak bu galiba.
Evet bak. Asker. Asker.
Ne bu araba şeyi mi buldun? Say bakalım ne renkler varmış.
Yeşil, mavi, turuncu, gri, sarı, kırmızı, yeşil, lacivert, kırmızı, lacivert, beyaz, gri, kırmızı, lacivert, yeşil.
Evet bir sürü araba varmış rengarenk. Ha bak burada çocuklar bazen seviyor ya bunu şey ördek balık tutma seti.
Aa evet.
Hmm.
Eskiden ben bunlarla çok oynuyordum.
Size de almıştım evet oynamıştınız. Bak
Aa evet, havuzda da bunu oynamıştı.
hatırlıyor musun? Tatilde havuzda yapmıştık bunu.
Evet. Deniz arkadaşında bu vardı.
Evet. Ne tatlı bir köpek o.
Dandili dandili dastana, daraya gibi spotlara.
<laughs>
Şimdi bunu bir koyup
Güzelmiş değil mi?
Evet.
Başka ne?
Aa bak şimdi şeyler var.
Hmm.
ama aslında
Çizgi film karakterleri var.
Neymiş neymiş hemen hemen bak bak bak.
bu vuruyorsun, bu düşüyor, kaybediyorsun. Bak bu kaybetmiş.
Nasıl ya ben anlamadım bu oyunu.
Bekle ben anlatayım. Şimdi bunu düşürmeden bunları kıracağız.
Ha geç yürütüyorsun.
Bunu evet yani bunu kırıp aşağı düşüren yanlışlıkla eleniyor, kaybediyor.
Ha. Evet, ilginç bir oyunmuş.
Aa, ilginç.
Baba, hadi sen de bir dans yapsana bak.
<laughs>
Burada müzik aleti var. Oo! Çalışıyor.
Çalışıyor mu? Bas bakayım.
Rüzgar bu çalışıyor, bu.
Ha gerçekten o yukarıdaki çalışıyormuş.
Burada daha biri var.
Duyuyor musun?
Hmm. Şunu değil mi? Şu ses.
Bak.
Ha çalışıyormuş evet. Evet.
Kapalı tuşu.
Stop.
Stop ha evet.
Yapıyorsun bunu.
Ne bu? Bunu mu almaya karar verdi şimdi de? Fikrini mi değiştirdin?
Evet. Hı hı.
Arkadaşlar eskisi.
Bunu evet alacağım diye baskı yapan Rüzgar şimdi kalktı geldi bunu alacağım diyor. Göster bakayım nasıl bir şey bu. Eski tarz bir ha korsan şeyi bu. Doruk.
Bu
Korsan silahı ve korsan şeyi tokası bir de rozeti var. Ha bir de şeyi var.
toka mı?
Bak bu da var.
Aa, onlar mermi.
Ama onlar ateş etmez.
Onlar yok artık.
Sadece görüntü olsun diye.
Onlar siz.
Süs yani. İstiyor musun onu gerçekten?
Evet.
Tam bir göster, tam böyle bana çevir.
Al kanka. Al CS.
Bana çevir. Bana çevir.
CSGO.
Bana çevir.
Şöyle görsün arkadaşlarım da. Şöyle bir şey. Fiyatını da göstereyim almak isteyenler için 104 lira.
Sayın seyirciler.
<laughs>
CSGO.
Bu da Cs-Go silahı bakalım. Bu da Doruk Cs-Go silahı görmüş, beğendi.
Oh yeah.
Alsam mı acaba?
Çevir bakayım Doruk bana doğru. Bana.
Ay basan mı acaba?
Çevirsene oğlum, onu çevirme.
Paran yok.
Şeyi çevir. Oyuncağı çevir görelim. Bak şöyle oğlum şöyle.
Aa baba biliyorum.
<laughs> Onun fiyatı ne kadarmış?
Ay.
74, 75 lira.
Baba bu çok komik.
85 lira.